Allah'ın dinine nasıl yardım edilir?
Ah benim canımın içi, siz melek gibi ne kadar çoksunuz böyle. Aferin benim güzel yüzlüm. Hem de çarşaf örtmüşsün. Aferin. Yaklaştır bakayım. Bu küçücük yaşında kurban olayım ben seni yaratana. Aslansın sen. Aferin. Celabibühum cilbap. Bak tam klasik cilbap örttü. Maşallah. İçtihadınla kapatman gerekene inanmışsın. Farzı yerine getiriyorsun. Şahane. Allah ömrünü uzun etsin. Sana Allah cennet nasip etsin. Allah kalbine ferahlık versin. Cennette mutlaka beraber olalım, kardeş olalım inşallah. Benim melek yüzlüm ne diyor? Bir daha dinle.
Allah'ın dinine nasıl yardım edilir?
Güzel yüzlüm, bak sana ben tam doğrusunu söyleyeyim. Allah'ın dinine yardım etmiş olarak yaratılıyoruz biz zaten. Yani Allah'ın dini böyle ortada olmuyor yani. Zaten yardım etmiş olarak yaratıyor. Zayıflatılma anı ne istediğinde Allah onu zayıflatmış olarak yaratıyor. O yani insanlar onu değiştiremez. Güçlendirmek istediğinde de Allah'ın dinini güçlendirecek şekilde yaratılıyoruz. Şimdi mesela Mehdiyet devri gençlere Allah ruhundan dağıtıyor. Bak gençlere ruh verildiği görülüyor. Dikkat et, hepsi şuuru açık.
Evet.
Ve nurlular gözü, görüyor musunuz?
Evet. Evet. Bayağı.
Ölü değiller yani. Ölü pek görmedik. Normalde rastlamamız lazım ölüye. Ölü yok. Hep diriler ya maşallah. Allah Hadi ismine tecelli ediyor. İşte Mehdiyet devrinin özelliği. Şahane bak böyle melek yüzümü gördünüz. Kuzu gibi. Sen bak Allah'ın dinine yardım edecek şekilde yaratılmışsın, görüyor musun? Başka türlü yapamazsın zaten. Şimdi Allah'ın dinine zaten yardım şu an Allah kendi dinine kendi yardım ediyor zaten. Hatta diyor ki ahir zamanda diyor Bediüzzaman, Kur'an kendini korur diyor. Tabii kendini korur diyor. O yüzden gönlünüz rahat olsun.